KHK mağdurları sürekli sosyal medyada da onlar da dile getiriyorlar. Biz şunu görüyoruz. Biliyorsunuz Dilovası'nda bir yangın oldu. Orada 6 vatandaşımız vefat ettiler. Feci bir şekilde 6-7 vatandaşımız, Allah rahmet eylesin. Bu olayla ilgili kastı, suçu, hatası olabilecek 8-10 tane kademeli yönetici açığa alındı devlet tarafından, değil mi? Görevden el çektirildi. Yarın soruşturma bittiğinde belki bunların hepsi ya da bir kısmı suçlu bulunacak, bir kısmı görevine iade edilecek. Evet. Dolayısıyla bu bir tedbirdi. Aynı buna benzer şekilde KHK konusu da bir tedbir olarak uygulandı. Kamudan bazı insanlar bu işte FETÖ iltisakı nedeniyle açığa alındı, görevden uzaklaştırıldı. Sonra bunların mahkeme süreçleri devam etti. Ceza alanlar zaten hapse girdiler veya şu yargılamaları devam ediyor. Ama bunların içerisinde suçsuzluğunu mahkemede ispatlayan insanlar hala önemli bir kısmı görevine dönemedi. Burada da bir haksızlık yapılıyor. Yani eğer mahkemede aklandıysa, bir suçu bulunmadıysa bu insanları neden biz sosyal ve ekonomik idama mahkum ediyoruz? Bu konuda da adil olunması gerektiğini düşünüyoruz.